İtfaiye meydanında mobilyacıların orada geziyorum efendim. Evet, bu mobilyacıdan da ben e, zaman değil mi burası? Ha, buradan ben e, masa takımı aldım. Bir beyefendi vardı. E, buradan masa takımı aldım ben. E, yemek masası ve sandalyeler ama ürünleri gerçekten en lüks semtte bile yok buranın ürünleri. Çok kaliteli ürünleri var. Evet, şöyle çekeyim efendim, bakın. Ha, şu masa takımının, ah, yok onun aynısı değil, buna benziyor. Şöyle bir koltuk takımı istiyorum.
Abi. O bu, o çok kalite abi.
Güzel bir koltuk takımı. Evet, bakalım şöyle. Şimdi merhaba. Evet.
Hepsi Bunlar yok.
Sehpalar içinde değil mi?
Biz hepsini vuruyoruz bak. Hepsini vuruyoruz ama fiyatlar bunlar ki aynı.
Ama ayrı, ayrı sayılır.
Bak. Bu bohe. Kapı bu. Orijinal bohe. Çok güzel kalite.
Evet, ürünler muhteşem yani, tek kelimeyle.
Bunlar sırttan çevirmeli yatak oluyor.
Hep yabancı ürünler.
Bu vazgeçtirme. Arkaya doğru kayıyor.
Bunlar çekyat oluyor değil mi?
Koltuk takımları.
Arkaya doğru kayıyor. Yatak oluyor tek kişi.
Ha.
Bunlarda sandık yok.
Evet efendim.
Ha.
Hangisini beğendin? Onu hepsini aldım.
Bu yatıyor mu? Sandığı var mı bunun?
Sırtını çeviriyor, tek kişi yatak oluyor. Sandık yok bunda.
Yok değil mi?
Bunlar hiçbirinde sandık yok.
Evet, şu masanın aynısını aldım.
Sadece şunda var.
İşte bu masa.
Onda sandık var.
Evet, Louis Vuitton.
Bir de şöyle girişte.
Evet, koltukları burada duruyor efendim. Bu koltukları almayı düşünüyorum. <clears throat>
Bu da şöyle.
Gerçekten çok güzel ürünler var. Yani muhteşem kalitede ve çok memnunuz masa takımından da.
Yatak oluyor tek kişi.
Aynısı aldığım masa takımının. Evet, bu aynısı. Koltukları da of, o zaman elli dörtte altmış dört olmuş. Keşke o zaman alsaydık, altmış dört dokuz yüz altmış beş yani. Evet. Çok güzel ürünler var efendim. Evet.
Böyle daha iyi.
İki koltuk. Evet, takım olması gerekiyor. Herhalde bunu alacağız koltuk takımı olarak da.
Bu takımı vereyim sana. İki tane berjeri var, iki tane.
Berjer kullanmıyoruz. Evet, çok güzel. İki tane uzun koltuk, bir tane tek koltuk, üç tane de sehpa. Sehpa içinde değil ama. Evet, bunu düşünebilirim. Ama konsülünü almadım, beğenmemiştim konsülü. Farklı bir konsülü aldık. Evet, şu lamba da çok güzelmiş. Evet, muhteşem şeyler var. Herkesi Zaman Mobilya'ya bekliyoruz efendim.
Şuna oturuyor, bakıyorum ben.